Liya Liya'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gidelim de biraz.
Siyah.
En sevdiğim renk.
Siyah.
En sevdiğim renk.
Siyah değil mi?
Üç.
Lia Lia'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nisa'ya sorular soruyoruz ve bilemezse ceza olarak kafasını suya sokuyoruz. Arkadaşlar eğer ki bu video çok izlenirse ve çok beğenilirse aynısını Nisa bana yapsın ama ben istemiyorum kafamı suya sokmayı. Yani neden isteyeyim değil mi?
En son bir kere sokayım mı?
Hayır.
Bir kere.
Hayır.
Bir kere.
Hayır. O zaman ne yapıyoruz? İlk soruyu soruyorum.
Tamam.
Hazır mısın? İlk sorumuz.
Hazırım.
Bilemezsen sen sanki şimdiden hazır mısın gibi kafanı sokmaya içine.
Tamam.
İlk sorumuz geliyor. En sevdiğim renk nedir?
Siyah.
En sevdiğim renk.
Siyah.
En sevdiğim renk.
Siyah değil mi?
En çok giydiğim renk değil, en sevdiğim renk.
Mavi.
Nasıl mavi? Nasıl siyah?
Neydi? Dur iki dakika bana bir süre ver.
Bitti zaten, yandım bu arada, cevap hakkı bitti ama en çok siyah giyiyorum ama en sevdiğim renk başka bir şeydi.
Neydi? Neydi?
Kırmızıydı.
Tüh.
Unuttun mu? Hatırla. Ama doğru değil mi? Kırmızıydı.
Hatırlamıyorum ki hiç.
Hatırlamıyorum. O zaman arkadaşlar kafasını suya mecbur sokacağız.
Çok sokma ne olur, çok sokma, hastayım ya.
Dur tabletin ıslanmasın.
Tabii oraya koy. Ben de havlumu <laughs> alayım.
Bir, iki, üç. <laughs> Sil şimdi yüzünü. İlk soruyu bilemedin. Çok da kafanı çok da sokmadın da neyse.
Sonra en sonunda başka bir şey sor.
Şimdi hazırsak sıra ikinci soruda, değil mi?
<laughs>
Evet. Bunu bilemezsin ya. En sevdiğim rengi bilemediysen en sevdiğim bunu bilemezsin. Soruyorum, hazır mısın?
Sor.
En sevdiğim içecek nedir?
Kola.
Kola mı? Yani nad evet, kola sayılabilir. En sevdiğim içecek kola olabilir.
Bildim mi?
Olabilir, olabilir. Tamam hadi bildin. Aslında en sevdiğim içecek kola olabilir ya. Niye olmasın? Bir ara diş tellerim var diye içmiyordum. Ama kolayı severim. Tamam.
Bunu TikTok'ta görmüş olabilirsiniz veya YouTube'da görmüş olabilirsiniz. Diş tellerim varken sen YouTube çekiyor muydun?
Oo, ben her yaşta çektim de. İzleyin artık benim videolarımı.
Ne olur bu video izlenirse buna ne olur bir tane abone olun bu cılıza ya. Ne olur.
<laughs>
<laughs> Ne olur bu gariban ya.
Cılız gariban.
Ne olur ablam, sevdiğin altın olsun ablam. Tuttuğun muradına ersin ablam.
Üçüncü sorumuz geliyor hazırsak. En sevdiğim çiçek nedir?
Papatya.
Papatya mı? Ben papatya...
Ben gül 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 gül.
Papatya dedin, kaybettin.
<laughs> Neydi?
Gül.
Ya ama
Ama ama ama ama gülün şeyi var. Beyaz gül.
Ben en sonundan aklıma geldi şu çekten ya.
<laughs> Hadi.
Dur.
Bilemedin. Papatya dedin, bilemedin. üç, iki, bir.
Üç <laughs>
Hazırsak sırada kaçıncı soru?
A few moments later.
Hazırsak sırada dördüncü soru gelsin mi?
Dördüncü soru.
Gelsin mi?
Gelsin.
En sevdiğim hayvan nedir?
Kedi. Kedi.
Doğru. Kedi, kedi, kedi diye ölüyorum bitiyorum zaten, anlıyorlar.
Size bir şey diyeyim mi? Benim kedim var. Bir kere öptü. Yanağı duruj oldu. <laughs> Kedinin.
Kedinin yanakları al al oldu.
<laughs> Hadi beşinci soru.
Beşinci sorudayız. En sevdiğim yemek nedir?
Nereden bileyim ben bunu?
Bunu, bunu var ya bilmiyorsan tahmin et.
Ee, sen hiçbir şey yemiyorsun ki.
<laughs> Yiyorum ben de arada, insanım yani.
Tek sarma geliyor aklıma.
Sarma mı? Aşk olsun.
Sarma demedim ama sadece geliyor dedim.
Tamam, tahmin et. Hadi tahmin et. Alalım tahminleri. Bir tane yemek söyle kafadan.
Hmm.
Hadi Nisa, hadi Nisa, hadi.
Mantı.
<laughs> Hayır be.
Ne?
Ne mantısı? Makarna. Ben hep ne yiyorum?
Püh. Hiçbir şey yemiyorsun.
Ya ben yiyorum ki. <laughs> Makarna yiyorum hep.
<laughs> Ama hiçbir şey de yemiyor.
Yiyorum arkadaşlar. Ya genelde yemiyorum da hani yemek.
Ama çok sokma. Dur. <laughs>
<laughs> Altıncı sorudayız.
Altıncı soruncudayız.
En sevdiğim dizi nedir?
Yalı Çapkını.
Ne?
Yalı Çapkını.
Yani sadece son bölümlerini izledim ama en sevdiğim dizi o değil Nisa.
Neydi?
E, kararın o mu? Ama Nisa benim en sevdiğim diziyi bilmiyordur ki. O zamanlar doğmamıştı herhalde o.
Ha şey şey şey. Hani böyle yabancı diziler izliyorsun ya o. O, o. Onlar.
Kore dizisi mi?
Evet.
Ama yani Kore dizisi ama dizinin adını söylemen lazım.
Dizinin adını bilmiyorum işte.
İşte Kore dizisi ama dizinin adını bilmiyor musun?
Ben hiç Korelerle ilgilenmiyorum. Tek
Şimdi doğru mu yanlış mı bu?
tek
E, Yalı Çapkın'ı kabul edebilirim. Onu da çok seviyorum.
Yalı Çapkını. Yedinci sorudayız.
Yedinci sorudayız. Evet. En sevdiğim oyun hangisidir?
Bilgisayarda bir tane oyun var. Onu seviyorsun en çok.
Sen şimdi birini söyle. Benim en sevdiğim oyun aslında biliyorsun ya.
Ee, çok ta- benim oynadığım bir oyun mu?
Aa, kopya veremem. En sevdiğim oyun nedir?
Hayır, sadece benim oynadığım bir oyun mu?
Hayır, kopya veremem.
O bilgisayarındaki oyun.
Stumble Guys mı?
Evet.
Hayır değil.
Ne?
LOL.
Allah senin belanı vermesin ya.
Mobile Legends. <laughs> Nasıl bilemezsin? Her gün oynuyoruz. üç, iki, bir. Hazırla.
Ama bu kafasını sokmuyor bak, böyle suya getiriyor böyle. <laughs> Bekliyor yani orada, siz görmüyorsunuz ama o yüzden ben ittiriyorum.
Sekizinci sorudayız.
Sekizinci sorudayız. Benim en sevdiğim oyuncak hangisidir? Ya odamda bir sürü oyuncak var, ben ama en çok hangi oyuncakları severim?
Ayıcık.
Doğru. <laughs> Peluş en sevdiğim oyuncaklardan birisidir.
Bakın, bakın. Bir sürü. Peluşlar. E...
Peluşları göstermezsin, onlar dolabımın üzerindeler.
Dokuzuncu sorudayız.
Dokuzuncu sorudayız. Evet. Benim en sevdiğim grup, böyle hani en sevdiğim ne diyeyim müzik grubu.
B T S.
<laughs> Doğru.
<laughs> Bana çok kolay bu.
Çok kolaydı bu. Evet, yani beni tanıyan birisi B T S'i çok sevdiğimi bilir zaten.
Çünkü B T S'ten bilekliği var, küçük defteri var.
Kolyesi var, posterleri var. Değil mi Nisa? Her şey var.
Evet. Posterleri nerede onların?
Onları sakladım ya.
Evet. Onuncu sorudayız.
Onuncu sorudayız. Onuncu ve son sorumuz arkadaşlar. Bunu evet, final sorusu.
Final sorusu yani.
Bunu bileceğiniz, bilece <laughs> siz biliyorsunuz sanki.
Bileceğiz.
Nisa'nın bileceğini düşünmüyorum. En sevdiğim şarkı nedir?
Sen bir sürü şarkı seviyorsun.
Ben bir sürü şarkı seviyorum da bunu zaten bileceğini düşünmüyorum. Ben bütün şarkıları seviyorum ama böyle en çok dinleyip de böyle gaza geldiğim bir şarkı vardır. En çok dinleyip de böyle
Böyle hep arabada dinlediğim bir şarkı vardı.
çok çok dinleyip de çok sevdiğim bir şarkı vardır. Tüm şarkıları seviyorum ama böyle en çok sevdiğim bir şarkı var. Ama yabancı bir şarkı, zaten bilemezsin ki bunu. Sırf bileme diye yazdım zaten.
B T S'in şarkısı. B T S'in şarkısı.
Hangisi ama? B T S'in dolu şarkısı var.
Bilmiyorum.
Tamam, ben söylüyorum o zaman. En sevdiğim şarkı B T S'ten. Hangisi acaba Nisa?
Bilmiyorum.
Not Today. üç, iki, bir. <laughs>
Kendim durmak isterim bu sefer.
Çıkmadı, evet. yüz istiyorsan içinde.
<laughs> Sığsam?
Sığsa yüzecek arkadaşlar. Yapma, bana atma, atma. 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 Sinirleniyorum.
Allah'ın cezası pislik öyle huzursuz etti ki beni.
Yok ama sokma.
Hadi.
Sana hiç güvenmiyorum. Şeytan gibisin.
üç, iki, bir.
Dur, hazır değilim.
Sanki bana dünyayı kurtarıyor. Hadi artık.
<laughs> Sen bana niye bunu taktın ya?
Game over arkadaşlar, anneme yakalandık. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sevmişsiniz. Ses çıkarma da kamera çok algılıyor onu. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi kapattık. Dükkanı kapattık abicim, dükkanı kapattık, yeter.
Bir tane sen.
Yok. Daha bir tane <laughs> sen diyor arkadaşlar.
Tamam, bir tane daha sorsa kafandan sor bu sefer. Bir tane.
Hayır be.
Bir tane.
Video bitti.
Hayır, videoda değil kız. Videoda değil.
Hayır bitti artık, toplayacağız buraları. Çekil.
Allah seni ne etmesin.
Ben sana bitti dedim ama oyun bitti dediyse. Sabahtan beri bunun içine ağzını yüzünü soktu, şimdi benim şeyimi atıyor suratıma. Bundan video çekilmez.
Tişörtümde her yer ıslandı ve hala ıslak. Ben ondan öbür videoda öcüsünü alacağım. Bunu asla unutmayın, size de söz veriyorum. Bay bay. Bunu da koymayı unutma Manoş. Hmm.